Ne zaman video çekmeye karar versem uçak geçmeye karar veriyor. Gerçi Eskişehir'de yaşadığımız için her dakika jet geçmesi normal bir şey ama yani what the fuck? Okay. Bu kanala gelenler için <laughs> hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Ecehan. Burası Beden Bilgeliği kanalı ve bu kanalda Yoga Plus pratiklerini uyguluyoruz. Yoga Plus pratikleri ne anlama geliyor? Aslında bedenimizin biçimi veya kabiliyeti her ne olursa olsun uygulayabileceğimiz bazı içsel iletişim pratikleri ve bazı hareket pratikleri olabileceğini anlatan kapsayıcı bir ifade Yoga Plus. Hem e, Yin Yoga'yı kapsıyor, hem restoratif yogayı kapsıyor, hem gentle, nazik akış, gentle vinyasa'yı kapsıyor, hem bazı sanat terapi pratiklerini kapsıyor, hem nefes çalışmalarını kapsıyor, hem bazı meditasyon çalışmalarını kapsıyor, hem de bazı konuştuğumuz konuları kapsıyor. Dolayısıyla kanala hoş geldiniz ve bugün sizinle beraber kısa bir pratik uygulayacağız. Birçok yerde, belki günün herhangi bir saatinde uygulayabileceğiniz, belki de sabah uyanır uyanmaz uygulayabileceğiniz çok tatlı, çok kısa, minnoş bir pratik. Ee, gördüğünüz gibi günlük kıyafetler içerisinde yapabileceğimiz bir pratik olduğunu anlatmak için bugün kotla karşınıza çıktım. Eğer ki e, bu anlattıklarım merakınızı cezbettiyse hadi gelin başlayalım. <laughs> Okey, tekrar hoş geldiniz. Bugün gerçekten kısa bir pratik yapmayı planlıyorum. Her zaman diyorum ki kısa bir pratik yapacağım ama nasıl oluyorsa video yirmi beş dakika, otuz dakika <laughs> falan sürüyor. Bugün öyle olmamasını hedefliyorum. Ee, ve gerçekten kısa bir video yapacağım. Ee, çünkü size şunu anlatmak istiyorum bugün. Bunu zaten sıkça bahsediyorum. Hem Instagram'da bahsediyorum hem de burada da videolarda da söylüyorum. Yoga, hareket, esneme, somatik, adına ne derseniz deyin. Günün her anında beş dakikanız da varsa, iki dakikanız da varsa, on dakikanız da varsa, on beş dakikanız da varsa yapabileceğiniz bir pratik. Bunun aksi çoğunlukla insanları demoralize ediyor. Ben öyle gözlemliyorum. Özellikle işte yeni anne olmuş kişiler ya da yoğun çalışanlar ya da bir şekilde ailesine bakması gerekenler için e, zaman çok kıymetli bir şey. Bunun çok farkındayım. Ve insanlar şöyle bir e, bug'a düşüyorlar, şöyle bir yanılgıya düşüyorlar. Ya işte benim kendime ayıracak, ne bileyim ben iki saatim yok. Ben kalkıp hani bebeğimi bırakıp iki saat e, bir yere gidemem. Dolayısıyla o zaman yoga yapamam ya da işte hareket edemem. Ya da kendime vakit ayıramam, kendime bakım veremem gibi bir yanılgıya düşüyorlar. Ama aslında kendine bakım vermek ve Eee, bir hareket pratiğine belki ya da belki bir kendine bakım pratiğine sahip olmak. Bu hareket olmak zorunda değil ama bizim konumuz da burada yoga. Pratiğine sahip olmak için çok fazla vakte ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey beş dakika, on dakika, on beş dakika dediğim gibi ve, emm, kendinize bakma isteğinizin olması. Bugün de bunu, emm, ifade ettiğini düşündüğüm kısa bir pratik yapacağız. Eee, daha önce de introda söylediğim gibi bunu isterseniz sabahleyin uyandığınızda yapabilirsiniz. Çünkü sabahleyin uyandığımızda çoğunlukla bedenlerimiz daha katı oluyor. Kaslarımız ısınmamış oluyor. Dü-, bütün gece boyunca yatmaktan dolayı belki bel ağrıyabiliyor, sırt, boyun ağrısı olabiliyor ya da ayak bileklerinde bir takım katılık hisleri olabiliyor. Bu pratik onun için çok uygun bir hareket ol-, hareket pratiği olacak. İsterseniz uyandığınızda bu egzersizleri yapabilirsiniz. Eğer, e, isterseniz de gün içerisinde belki ka-, kendinize ayırabilecek yine bir on on beş dakikanız varsa ve tek başına kalabileceğiniz, belki, e, rahat bir alanınız varsa yere oturabileceğiniz, o zaman bunu uygulayabilirsiniz. Özellikle şeyde güzel olabilir diye düşünüyorum. E, yazın belki parkta falan filan otururken güzel olabileceğini düşünüyorum bu pratiğin. E, insanların hareket etmenize deli gibi bakmasını umursamıyorsanız istediğiniz her <laughs> yerde yapabilirsiniz. Ee, ve istediğiniz her kıyafette de yapabiliyor olacaksınız. Çünkü çok fazla böyle bir eğil kalk, öne katlan bir şeyler yapmıyor olacağız. Daha çok oturur pozisyonda olacağız ve sadece bacaklarımızı ve kollarımızı hareket ettiriyor olacağız. O yüzden, emm, hadi başlayalım o zaman. <laughs> Okey. Şimdi hareket pratiğimizi yapmaya başlayacağız. Ben altındaki minderi kaldırdım çünkü beni çok fo- konforlu hissettirmedi şu anda. Ama pratiğin ilerleyen zamanlarında altıma bu yuvarlak minderi almayı hedefliyorum. O yüzden bunu yakınımda bir yerlerde bulundurmaya karar verdim. Siz de poponuzun altına koyacağınız belki bir minder, belki bir katlanmış battaniye ya da dışarıdaysanız belki bir mont, ceket, bir şey. Onları, e, katlayıp, e, kalçanızın altına koyabileceğiniz bir şeyi yanınızda bulundurursanız iyi bir fikir olabilir. Şimdi ise şöyle başlayacağız. Dizleri büküyoruz, ayak tabanlarını yere yerleştiriyoruz. İlk önce eller bir dizlerin üstünde kalsın. Önce dik bir oturuş buluyoruz kendimize. Dolayısıyla bu noktada çok dar kıyafetler giymek iyi bir fikir olmayabilir. Ama yine de günlük kıyafetleriniz içerisinde bu pratiği yapabilirsiniz. Ama çok dar bir kıyafet giydiyseniz ya da böyle dar bir etek falan giydiyseniz tabii ki çok uygun olmayacaktır. <laughs> Okay. Şimdi kalçalarımızı yere koyduk, dizleri büktük, ayak tabanlarını yere yerleştirdik. Burada dizleri yakaladım önce ve oturma kemiklerimi arıyorum. Oturma kemikleri kalçamın altındaki iki tane sivri kemik. Sol popomun üstüne gidiyorum ve sonra oradaki sivri kemiği bulduğumda o sol oturma kemiğim. Sağ popomun üstüne doğru yuvarlanıyorum ve oradaki sivri kemiği bulduğumda o da sağ oturma kemiğim. Okay. Bazılarımızda çok sivri olabilir, bazılarımızda o kadar sivri olmayabilir. Oturduğunuz yer sertse biraz rahatsızlık hissediyor olabilirsiniz. İşte o zaman tam olarak kalçanızın altını yumuşak bir şey desteklemenin zamanı demektir.
Okay, şimdi ellerimi geriye doğru uzatıyorum. Sanki böyle yaslanıyorum geriye doğru. Hmm, güneşlenecekmişim ve dinlenecekmişim gibi. Bu noktada benim, e, bu hırkamın önünü kapatmam gerekecek. <laughs> Çünkü üstümden sıyrılıp gidecektir. Okay. Kıyafetlerinizi ona göre organize edebilirsiniz. Geriye doğru uzandın. El parmaklarım kalçalarıma doğru dönük olabilir, geriye doğru dönük olabilir ya da yanlara doğru dönük olabilir. Önemli olan rahat olması. Başını da şöyle bir geriye doğru bıraktın. Ayak parmaklarını biraz hareketlendirerek başla. Belki başını, boynunu biraz hareket ettirebilirsin. Sonra ayaklarının tabanını tamamen yere koy ve ayaklarının kalçana olan uzaklığını kendi rahat ettiğin yere göre ayarla. Eğer ki evdeysen ayakların matın üstünde kalabilir ve kalçan matın dışında kalabilir. Sebebini biraz sonra anlayacaksın. Eğer ki dışarıdaysan zaten herhangi bir önemi yok nerede olduğunu ayaklarının ve kalçanın. Özellikle çimlerin üstündeysen. Çimlerin üstünde ne kadar tatlı olur bu hareketleri yapmak diye içimdeki bir şey düşünüyor. Ama üstün tabii ki çim lekesi olmasını istemiyorsan altına bir örtü sermek iyi bir fikir olacaktır. Çünkü kalçamızın üstünde kaydığımız ve yuvarlandığımız şeyler yapacağız. Okey, şimdi yapacağımız şey şu. Bacaklarımı, ayaklarım tabanları yerde kalıyor. Belki ayaklarımın ikisi de dümdüz karşıya doğru bakabilir. Yanlara doğru açmak çok iyi bir fikir olmayabilir. Ayak parmak uçlarıma bakıyorum şuradan. Dümdüz karşıyı gösteriyorlar. Bacaklarımın arasını açabilirim ve ayaklarımın arasını açabilirim. Daha çok kapatabilirim. Hangisi konforluysa. Ben ortalama bir şey yapacağım burada. Ve yavaş yavaş salıncak gibi sağa sola doğru sallamaya başlıyorum ayaklarımı. Bir ayağımın içi, öbür ayağımın dışı yere geliyor. Hissediyorum. Gözleri kapatabilirsiniz burada. Sağ ayağımın içi yere gelirken sol ayağımın dışı yerde oluyor. Sol ayağımın dışı yerden biraz sıyrılıyor. Dizlerim sola doğru devrildiğinde ve sağ ayağımın dışı birazcık yerden sıyrılıyor. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken dizlerimi sola doğru düşürüyorum. Dizlerimi sola doğru düşürürken sağ ayağımın dışı, sol ayağımın içi yeri öpüyor. Ve sol ayağının dışı sağ ayağının içi yerden sıyrılıyor. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir söylediklerim. Hislere dikkati getirirseniz işler daha çok kolaylaşacaktır. Dizler sağa doğru devrilirken bir ayağın içi bir ayağın dışına geliyoruz. Sola doğru devrilirken diğer tarafa doğru. Hafifçe ayaklar sıyrılıyor. Ve belki yavaş yavaş bu hareketi biraz arttırabiliriz. Ayağın içi dışı iyice yere yaklaşabilir ve yerden uzaklaşabilir. Yani dizlerimi birazcık daha sağa, sola doğru daha derince düşürmeye başlıyorum. Yere gelecek diye bir şey yok. Belki bu noktada biraz dikleşmek iyi bir fikir olabilir. Geriye doğru çok kaykıldıysa üst bedeniniz, elleri biraz daha kalçaya yaklaştırıp biraz daha dik bir oturuşa gelebilirsiniz.
Ve dizler sağa sola doğru yuvarlanırken bazılarımız parmakları yerden kaldırıp topukların üstünde yuvarlanmaktan hoşlanıyor. Ben onlardan birisiyim. Burada ayak parmaklarının arasında iyice açabilirsiniz. Bu ayak parmakları için de güzel bir egzersiz olur. Ah, hem de kalça daha derince dönebildiği için dizler yeri öpebilir belki. Olmak zorunda değil ama olursa ne güzel. Ve hatta bir noktada ayak topuklarımda yuvarlanırken bir ayağımın içi, bir ayağımın dışı yere gelirken daha derince bir şekilde sağa doğru geldiğimde iki dizi birden yere düşürmek için sol kalçamı birazcık havaya kaldırabilirim. Sol kolumun gücünü kullanarak. Sol kolumla kendimi yukarı doğru ittiriyorum ve sol kalçamı birazcık havaya kaldırırken sağ kalçam iyice yere yapışıyor. Ve böylelikle dizlerim de yere iyice yaklaşıyor. Mesela bakarsanız bana sağ dizim tamamen yere değmiyor ama yaklaşıyor. Sol dizim neredeyse tamamen yere değiyor benim. Ama değmek zorunda değil. Burada bir noktada da kalabilir. Bu da gayet yeterli. Okey, şimdi diğer tarafı yapacağız. Sola doğru bacaklarım düştü. Sağ bacağımın içi yere gelirken sol bacağımın dışının yere gelebilmesi için sağ kalçamı kaldırmak için sağ elimle kendimi biraz yukarı doğru ittiriyorum. Karnımı ve göğüs kafesimi tavana doğru yükseltiyorum. Güzel bir nefes al burada. Verirken göğüs kafesin, karnın içeriye doğru biraz çöksün. Oturma kemiklerinin üstüne doğru gel. Dizlerin yukarıya doğru yükselsin. Ayak tabanların yeri bulsun. Okey. Ve sonra diğer tarafa düşüyorlar. Ve birazcık diğer tarafa yükseliyorum ve biraz hızlanıyorum. Nefes alıyorum bir taraf. Nefes alıyorum diğer taraf. Nefes alıyorum. Ortaya doğru geliyorum. Belki şimdi dizlerim sola doğru düştüğü zaman sağ kolum da havaya doğru yükselebilir. Sağ, sol elimle kendimi yukarı doğru ittiriyorum çünkü biraz. Ve sağ kalçam artık tamamen yerden kalktı. Sol kalçam yerde şu anda. Nefes aldım. Verirken ortaya geldim. İki el ve iki oturma kemiği ve iki ayak tabanının üstüne. Nefes verirken diğer tarafa doğru gidiyorum ve kol da benimle geliyor. Sanki sol taraftan bir şey alacakmışım gibi uzanıyorum. Ortaya doğru geldim. Tekrar bir tarafa doğru yükseldim. Ortaya doğru geldim. Nefes verdim. Nefes alırken tekrar öbür tarafa doğru yükseldiğimde belki burası artık iyi bir yer olabilir. Sağ elimi yere güzelce köklüyorum. Sağ dizimi ve ayağımın dışını güzelce yere basıyorum. Sol ayağımdan kuvvet alarak belki sol dizi düzleştirip uzanabilirim birazcık daha yukarıya doğru. Bu çok derin bir esneme yaratabilir bedenin sol tarafında. Ve sonra ortaya doğru gelip hop diğer tarafa doğru uzanabilirim. Ortaya doğru gelip Diğer tarafa doğru uzanabilirim. Ah, çok iyi geliyor bana. Eğer ki size iyi gelmiyorsa bir öncekinde kalabilirsiniz. İyi geliyorsa ne güzel. Ah, okay. Uzan bir tarafa doğru. Sanki böyle yataktan kalkarken esnediğimiz şeyi birazcık daha dikey bir düzlemde yapıyoruz. Okay. Ondan sonra yavaş yavaş ortaya doğru gel. Ve şimdi bir bağdaşa geçebilirsin. <laughs> Kalçaların bir parça açıldığını tahmin ediyorum. Kalçaların altını yine de birazcık desteklemek iyi bir fikir olabilir. Özellikle böyle kalçada bir sinir ezilmesi, siyatik vesaire benzeri bir şey varsa kalçaların altını desteklemek bağdaşa otururken her zaman güzel bir fikir olacaktır. Okay. Şimdi burada elleri dizlerin üstüne yerleştirdik ve yuvarlaklar çizmeye başlayacağız. Öne doğru geldim. Sola doğru gittim. Geriye doğru ve sağa doğru. Burada belin omurları birazcık mobilize oluyor, birazcık hareketleniyor. Ve hatta sırtı da buna ekleyebilirim. Geriye giderken kamburlaşıp öne giderken açılabilirim. Tıpkı kedi inek pozunda yaptığımız gibi. Öne doğru giderken boynun önünü açıyorum, göğsün önünü açıyorum. Geriye doğru giderken gıdı çıkartıyorum, sırtı kamburlaştırıyorum. Ellerim bana yardımcı olabilir. Dirseklerim bükülüyor, düzleşiyor. Ellerim belki dizlerimi yakalayabilir. Ortaya geldim. Şimdi diğer taraf. Hmm. Bu bana en iyi gelen hareketlerden bir tanesi galiba dünya yüzündeki. Umarım size de iyi geliyordur. Öne doğru geldim. Bu sefer sol, karşı taraf sağ, geriye. Gelirken boynun önünü açıyorum, göğsün önünü açıyorum. Geriye giderken bir kedi gibi kamburlaşıyorum. Dirseklerimin birisi düzelirken, <laughs> düzelirken diğeri bükülüyor. Ve sonra ikisi de bükülüyor. Ve sonra geriye doğru gittim ve ikisi de düzleşiyor. Okay, sonra yavaş yavaş bitirdim hareketi. Ve kalçamın üstünde öne arkaya doğru, ileriye geriye doğru minik minik biraz sallanıyorum. Ve sonra yapacağım şey kollarımın ikisini birden havaya doğru yükseltmek. Güzel bir nefes aldım ve avuçlarımı aşağı doğru çevirip sanki yeri kollarımla ittiriyormuşum gibi basınç yaparak kollarımı aşağıya doğru indirdim. Okay. Nefes al. Yükselsin kollar. Nefes ver. Avuç içleri ittir havayı. Nefes al bir kez daha. Nefes ver. Şimdi parmakları ör ve örülü parmaklarla ittir yere. Aç parmakları, avuç içleri tavana doğru yükselsin. Ör parmakları, örülü parmaklarla ittir yere. Okay. Kal şimdi burada.
Sol dizinin üstünde kalsın sol el. Sağ el havaya doğru yükselsin. Ve sonra sağ el gelsin. Yeri bulsun kalçanın yanında. Avuç içini yere koyabilirsiniz. Parmak uçlarını yere koyabilirsiniz. Sol kol yükselsin. Sağ dirsek bükülürken sağa doğru bir eğilme. Göğüs kafesini yukarıya doğru döndür. Eli biraz kalçadan uzaklaştırabilirsin. Göğüs kafesini aşağıya doğru çevirip yukarıya doğru döndürebilirsin. Biraz burada hareket edebilir üst gövde ve baş da onunla beraber. Belki nefes alırken yukarıya doğru açılıp nefes verirken aşağıya doğru bakış dönebilir. Kol ve sırt da onunla beraber hareket edebilir birazcık. Belki kol biraz geriye doğru açılabilir. Biraz öne doğru kapanabilir. Bir kez daha. Sonra yukarıya doğru gel. Sağ el orada kalsın. Sol eli başının üstüne yumuşakça bırak. Sol el sağ kulağı yakalasın. Ve başı sola doğru hafifçe kolun ağırlığı çeksin. Tutup çekmiyorum, kolun ağırlığını bırakıyorum. Ve boynun sağ tarafında tatlı bir uzama araştırıyorum. Hmm. Sonra sol kol yukarı doğru uzuyor. Sağ kol onu takip ediyor. Nefes al. Nefes verirken kolları iki yandan indir. Hop. <laughs> Sol el yerde kalsın. Sağ kol yukarı doğru uzasın. Ve sol dirseği bükerek sola doğru yavaşça eğilmeye başla. El yerde olabilir, parmak ucu yerde olabilir. Nasıl rahatsa. Aç göğsünün önünü, bak yukarıya doğru. Kolu belki birazcık kürek kemiğini geriye doğru çekip göğsünün önünü iyice açabilirsin. Nefes al. Nefes verirken bakışı ve göğüs kafesini sol ele doğru çevirmeye başla. Nefes al, açıl. Belki sağ kolu biraz geriye doğru al, göğüs kafesini iyice aç. Nefes verirken sağ kolu belki biraz ileriye doğru alıp göğüs kafesinin önünü kapatabilirsin. Bir kez daha açıl. Nefes verirken kapan önüne doğru birazcık. Nefes alırken ortaya doğru yüksel. Sağ el sağa doğru çeksin. Boynun sol tarafında tatlı bir uzama araştırıyoruz. Hmm. Nefes ver.
Al. Hmm, ver gitsin. Okay. Ondan sonra tekrar ortaya doğru gel. Sağ el yana doğru düşsün. Eller dizlerin üstüne gelsin, yerleşsin. Ve tekrar çevirmeye başla omurgayı. Kedi inek diyebiliriz buna. Oturan kedi ineğin dalgalı varyasyonu. <laughs> Kedi inek pozu yogada çok kullanılan bir poz. Omurga arasında, omurlar arasındaki hareketliliği arttırmak için de çok kullanılan bir poz. Bu da onun başka bir versiyonu. Geriye doğru git, ileriye doğru gel. Sağ ve solu kaçırmamayı hatırla. Hmm. Ondan sonra diğer tarafa doğru, sağa doğru gittiysen önce şimdi sola doğru. Bir taraf diğerinden daha tuhaf gelecektir muhtemelen. Okay. Ve sonra yavaşça bitir. Eller dizlerin üstüne kalmaya devam etsin. Hatta ellerle dizleri iyice yakalayabilirsin ve şimdi kedi inek yapacağız gerçekten. Göğsün önünü aç, ileriye doğru yaylandır. Bakışı yukarıya doğru al, nefes al. Nefes verirken beli, sırtı kamburlaştır. Kürek kemikleri birbirinden uzaklaşsın. Bakışı karnına doğru al. Nefes al. Aç omurganın önünü. Kürek kemikleri birbirine doğru yaklaşıyor geride. Boynun önü açılıyor. Nefes ver, kamburlaş, kapan aşağıya doğru baksın bakış. Al, nefes açıl. Kal şimdi burada. Ve kolları da yukarıya doğru gönder. Bakışı yukarı doğru aldın zaten. El parmaklarını ör. Ve elleri yere doğru ittirmeye başla nefes verirken. Ve kal şimdi burada. Avuçları yukarıya doğru çevirebilirsin. Avuçlar kucağında kalsın. Bir an gözleri kapat. Ve dinlen. Bugün oldukça kısa bir pratik yaptık. Ama bu kadar kısa olmasına rağmen birçok eklemi hareketlendirdiğimizi, bedene hareketi getirdiğimizi, enerji bedenini birazcık aktive ettiğimizi hatırlayabilirsin. Bunlar işine yarıyorsa. Ya da hiçbir şey istemiyorsan şu anda bedenindeki hislerle ya da nefesindeki değişimle kalabilirsin. Bu pratikte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, haftaya tekrar bir yoga çalışmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>